Dostlarım selam. Yine bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün üç coin'i daha ele alacağız ve markette gerçekten çok güzel iki coin var. Daha önce yüz X serisinde de yer vermiştim. Bir tanesi alım emrimiz açılan Acala, diğeri Astar ve ilk olarak Dot'a değineceğiz. Polkadot abi. Bu ekosistemin, kripto para ekosistemine gerçekten çok büyük katkıları olmuş bir coin Polkadot. Şurada acaba grafikte göster var mıydı önce bir? Tamam, yok. Hiç uğraşmayacağım. Tek tek göstereceğim. Burada hali hazırda ayı sezonunun başlangıcıyla birlikte B T C'nin kırılımında aşağı kırıp haftalıkta aşırı hacimli sert mumlar atan bir Polkadot grafiği var. Bu Elliott düzeltme dalgasının, çizerek göstereyim isterseniz. Elliott düzeltme dalgasının bir hareketiydi zaten. Mıknatısı kapatıyorum. bir, iki, üç, düzeltme dalgası dört, artık düşüş beş. Yani şu hareket Lightning Traders'ın simgesi olan yıldırım simgesi gibi bir simge. Bu bir teoridir arkadaşlar. İkili düşüş, sert düşüş, ikili ufak düzeltme dalgası. Bu bir Elliott teorisi bu arada. Bunu yaptı, bunu tamamladı. Daha sonra düşen trendinde artık son haftalarda görmüş olduğunuz şu kısım. Sık sık dokunuşlar. Normalde çoğu coin, majör coinlerden çoğu şurada bir kırılım gerçekleştirdi. Bu arada Polkadot yatırımcısı için bir şey söylemek istiyorum. Bu şu anki fiyatlanma dört dolar fiyatlanması. Bakın hangi fiyatlanma? Binance listelemesi aldığı fiyatlanma. Yani iki bin yirmi yılında Binance listelemesi aldığı fiyatla hemen hemen aynı şu an. üç seksen sekizde çok güçlü bir desteği var. Aşırı güçlü. Haftalarca burası aşağı kırılmadı. Yukarı kırılıp devam edildi. Size özellikle bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen teknik göstergelere dayanarak bir alım yapıyoruz. Ve Fibonacci seviyesi aşağı yönlü kırılmış durumda. Ama Polkadot için özellikle söylemek istediğim bir şey var. Bu coin dolar cost average yapmak için aşırı mantıklı bir coin. Neden? Markette bir coin seçecekseniz majör olduğunu ve güvenli liman olarak görebileceğiniz bir coin olmasını istiyorsanız zaten Binance listelemesi fiyatına gelmiş. Majör gerçekten bir şey yapabilen, hem kendi ekosistemine hem kripto para ekosistemine bir şeyler katmış ve diğer coinlerin normalde şuradaki akümülasyon sürecine, yani şu düşen bandını kırıp akümülasyon sürecine girdiği zamanlarda böyle bir En azından şurada dip noktalar olarak belirleyebileceğimiz üç seksen sekizden üç doksandan dört dolardan bir emir girerseniz ki bu video sabah yayınlanacak. Öğlen on ikide yayınlanacak bu video. Buradan düştüğünde üzülmeyin. Bakın tekrar söylüyorum. Dolar cost average yapın abi. Bir ay sonra üç dolara düştü. Bir ekleme daha yap. Yani alımını on parça, yirmi parça, otuz parçaya böl gerekirse. Bir daha düştü. Tekrardan yine bir ekleme yaparsın iki buçuk dolardan. Bir daha düştü. iki dolardan ekleme yap. Yani artık daha nereye kadar düşebilir bu coin? Altı zaten şelale. Yani şu artık son Fibo seviyesi. Bunun altı gerçekten şelale bir coin. Onun için şu akümülasyon süreci başlamadan hemen önce en azından şöyle bir portföyünüzün işte yirmide bir ile otuzda bir ile bir dolar cost average yapmak isterseniz abi dört dolar. Bence olabilecek en mantıklı alım bölgesi zaten Fibo seviyesinin bir tık altı. O yüzden Polkadot için teknik göstergelere de baktıktan sonra sonraki coinlerimize geçeceğiz. Hemen şuradan bir ekranı büyütelim. M A C D Wave Trend göstergelerden stokastik R S I'yi seçeceğiz. Orada da ufak bir offside yaptık. <laughs> Umarım görünmemiştir yazılımımız. E, stokastik R S I'da bakın görmüş olduğunuz bir ile üç arasındaki artık bu bölgeye gelmiş bulunuyor. Yani şu seviyelerde diyor ki benim ortalama maliyetimi düşür artık. Ben indikatör olarak dip, şey, osilatör olarak dip bölgelerdeyim. Yani benim ortalama maliyet düşürmen artık mantıklı diyor. M A C D'nin önce çalışıp çalışmadığına bakıyoruz. Belirli bir yapı oluşturması lazım. Birbirinden büyük ya da küçük şöyle üç tane daha oluşturması lazım. Sonra düşüş yükseliş trendi. M A C D çalışıyor. M A C D yapıyı oluşturmuş. Ortalama maliyet düşürmek için hacimsiz piyasadan ötürü buna da pozitif veriyoruz. Polkadot gayet iyi ilerliyor bakın. Normalde hala hazırda ayı sezonunda olduğumuz için size bir şey daha göstereceğim. Şuradan şöyle bir trend alacağım abi. Bakın Wave Trend Lazy bir eksi elli eksi altmış bantları arasında şuradan bir düşüş trendi başlatmış. Burada da bir test hareketi gerçekleştirmiş. Böyle dipte devam edebilir mi? Kesinlikle devam edebilir. O yüzden zaten dolar cost average yapmanız mantıklı diyorum. Wave Trend Lazy bir poz, e, in, osilatörümüz de aynı diğer iki osilatör gibi, indikatör gibi pozitife geçmiş durumda. Ortalama maliyet düşmek için artık bence bundan daha dip bölgeler yok diye düşünüyorum. Tabii artık piyasa ne söyler o da belli olmaz. Çünkü Solana gibi ekosistemli çok güzel coinler maalesef iki borsanın savaşından ötürü yok olup gitti. O yüzden en azından parçalı alım yaparsanız sizi üzmez. Varınızı yoğunuzu yatırın demiyorum, böbreğinizi basın demiyorum ama bu seviyelerin altı artık böyle dört doların altı dolar cost average yapmak için, yani kumbara mantığıyla Coin biriktirmek için mantıklı seviyeler. Astar Network analizimi daha dün gibi hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Hem de şöyle bir çizgi çizmiştim. Henüz çok unripe, olgunlaşmamış bir grafikti. Düşüyordu Astar Network ve ben şunu söylemiştim. Dedim ki normalde böyle çizmem. Bakın böyle çizmem. Hiçbir trend belirlememiştik. Hiçbir şey yapmamıştık Astar Network'ün grafiğinde. Ama böyle giderse, bir çanak oluşturursa alım seviyeme gelmeden üzülürüm demiştim. Resmen kendimi yedim ama hiçbir aboneme, hiçbir takipçime bunu asla belli etmedim. Şimdi en azından itiraf etmiş olalım. Gerçekten dediğim gibi oldu. Yani e, proje ben kaliteyim diyordu ve ben bu fiyatlara çok zor düşerim diyordu. Dip avcılığı, dip sevdası olduğumdan dolayı bu tarz projeleri bazen çok erkenden kaçırıyorum. Kaçıracağım bile bile çok dip e, arayışında oluyorum. Şimdi Astar Network'te şöyle bir durum var. Bakın Adam A B formasyonu. Yani fincan kulp değildi. Bu biraz daha böyle keskin. Ne oluyor peki böyle olduğunda? Yine fincanın genişliği kadar, bir de bu üçgen yapının uzunluğu kadar, genişliği kadar diyorum. Uzunluğu kadar, derinliği kadar bir yükseliş gerçekleştiriyor. Bu fiyat hareketleri yaklaşık olarak yine Fibo ile bağlantılı olan sıfır nokta on dört U S D T seviyeleridir. Burada bu arada çok güzel bir üç x dört x kazandırdı. Şuradan bir bakalım isterseniz. Girip girip Astar Network'ün boş boş yükselişini izliyordum. Evet, bir iki x çok güzel kazandırdı yatırımcısına. E, Astar'ı gerçekten tebrik ederim. Çok güzel bir proje, çok güzel bir coin. Piyasadaki çoğu majör coin'den çok çok daha sağlıklı yatırım yapılabilecek. En azından dolar cost average olarak e, ekleme yapılabilecek coinlerden bir tanesi. Boş yere zaten tutup da yüz x serisinde yer vermedik. Astar Network için üç parçalı alım seviyem hala, bakın tekrar söylüyorum, hala güncel. sıfır virgül sıfır yirmi üç, sıfır virgül sıfır on sekiz ve sıfır virgül sıfır on bir U S on, on bir U S D T seviyeleri, yani şu üç parça hala güncel. Eğer düşmezse, tane tane konuşuyorum ki anlayın diye. Şuradan bir giriş yaparım coin'e yüksek ihtimalle. En alttaki bölgeyi iptal ederim. Zaten bunu da Telegram kanalımdan videonun açıklamalarına bırakacağım. Telegram kanalımdan söylemiş olurum. sıfır virgül sıfır otuz dört otuz beş U S D T seviyeleri. Bir de teknik osilatörlerde bakalım, indikatörlerde bakalım. Bize düşüş için onay veriyor mu? Evet. Zaten stokastik R S I coin listelendikten sonra asla böyle bir üç bandına düşmemiş. O yüzden bizim zaten alımımız gerçekleşmedi. Eğer bu stokastik R S I bize bir sürpriz yaparsa, yani coin güzelce bir düşmeye başlarsa zaten benim Alım seviyem olan bölgeye çoktan gelmiş olacaktır. O yüzden negatif diyorum ortalama maliyet düşürmek için. M A C D'de beklediğimiz, normalde beklediğimiz şey yapıdır. Bu yapıyı oluşturması lazım. bir, iki birbirine eşit ya da birbirinden büyük üç daha oluşumunun oluşup daha sonra bir düşüş hareketinin göz-, gö-, e, gözükmesi lazım. Böyle bir yapının oluşması lazım. Sonradan tekrardan yükseliş ya da üçlü düşüş dalgasıyla yapıya devam edebilir. Yapıyı tekrar tekrar onaylatabilir grafikte. M A C D'de bu yapının hemen hemen oluştuğunu varsayıyorum ama ortalama maliyet düşürmek için pozitif vermediğini de özellikle belirtmek isterim. Wavetrend Lazy Bear hali hazırda ayı piyasasında olduğumuzdan ötürü ben normalde kırk otuz kırk arasında olan bandı eksi altmış eksi elliye çektim. Bu bandın zaten içerisine girdiğimizde, yani şu bandın içinde olduğunda artık ortalama maliyet düşürmek ya da dolar cost average yapmak için mantıklı seviyeler olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Wavetrend bunun çok üstünde, dört dokuz seviyelerinde. Biliyorsunuz elli altmışlarda da satıyorum zaten. Bakın burada bir sat net bir biçimde vermiş ama al henüz ya da ortalama maliyet düşür ya da işleme gir, dolar cost average yap bölgesi maalesef vermemiş. Bu beklenebilir ama ortada bir formasyon var. Bu formasyonu, e, göre hareket ederse sıfır nokta on dört U S D T seviyelerine yükselecektir. Eğer bu formasyona göre hareket etmeyip formasyonu bozarsa aşağılarda benim alımlarım patır patır gerçekleşir ve Astar'dan artık böyle bir yüz x bekleme sürecine rahatlıkla girebilirim. Akala'ya geldik. Acala biliyorsunuz hack yiyen coinlerden bir tanesi. A U S'deydi sanırım, ciddi bir, e, sorun yaşadı. Pegini kaybetti. Acala hacklendi. Bir sürü olaylar oldu ama ekosistemli olarak yine yüz x seviyesinde bakın. Sağ üstte yüksek ihtimalle kartlar kısmına bırakacağım. Ee, oradan da izlersiniz. Bunlar proje olarak, ekosistem olarak hem kendi ekosistemlerine hem kripto para ekosistemlerine, e, çok fazla faydası olacak coinler. Çok sevdiğim coinler. Büyük ihtimalle bunların Binance listelemesi almasını umuyorum. Boğa'da falan. E, hatta Binance listelemesi vardı sanırım şeyin ama yine de buradan tekrardan güncelleyip grafiklerimizi aynı grafik üstünden, bakın herhangi bir değişiklik olmadı. Aynı grafik üstünden yorumlamalarımızı yapıyoruz. Bakın Acala A T H seviyesi buradan bir kanal oluşturmuş. Trend demiyorum çünkü bu bir kanal. Yani bu kanalın içerisinde iğne atmış. Range low hareketi gerçekleştirmiş kanalın üst bandına, daha sonra hacimsiz mumlarla düşmeye devam ediyor. Benim üç parçalı alım seviyem vardı. sıfır virgül sıfır yedi, sıfır virgül sıfır beş ve sıfır virgül sıfır üç U S D T seviyeleri. Bu üç parçalı alımdan sonra bu coin'in yüz x yapmasını bekleyeceğim ben. İlk parça alımım zaten gerçekleşti. Rahatlıkla görebiliyorsunuzdur yatay ışından ötürü.
Normalde majörlerin şu girmiş olduğu akümülasyon sürecine bu coin henüz girmedi. Zaten başlatırsa sıfır nokta sıfır beş U S D T'den sonra akümülasyon süreci başlarsa bu coin'in içerisinde benim ikinci parça alımımda çoktan gerçekleşmiş olacaktır. En azından karşınızda çalışan, güzel işler başaran bir ekip görmek istiyorsanız Acala videomu mutlaka izleyin. Şimdi bunu bir de teknik göstergelerde bakalım bize neler söylüyor. En azından ona göre ortalama maliyet, işleme giriş, ilk işleme giriş, e, ya da işte stop bölgeleri ve benzeri dolar cost average bölgelerini belirleyebilelim. Stokastik R S I görmüş olduğumuz gibi çok şiş, aşırı şişmiş. yetmiş bir seviyelerinde gözüküyor ve hiç alt bandını bu coin test etmemiş. Yani stokastik R S I'de benim kendime belirlemiş olduğum iki, üç, beş o seviyelerde asla gezinmemiş. Normalde M A C D'de görmek istediğimiz, M A C D osilatöründe görmek istediğimiz yapı tamamen M A C D'nin sağlıklı çalıştığı, birbirinden küçük, birbirine eşit ya da birbirinden küçük üç dağın net bir biçimde oluşmasıdır. Daha sonra bir burada ters dağ oluşumundan sonra tekrardan ya da üç dağ oluşumundan sonra yükseliş eylemini gözlemlemeyi bekleriz. En azından yapının sağlıklı biçimde oluştuğunu görebilirsiniz. Zaten buradan sonra eksiye geçerse en azından eksi kısımlarda, yani kırmızı dağ olarak üç tane dağ atarsa zaten benim alım seviyeme çoktan Acala gelmiş olur. Benim emirlerimi, üç emrimi birden dol-, doldurmuş olur. Acala'da yapının çalıştığı hakkında pozitif ama göstergenin kendisinin ortalama maliyet düşürmek için negatif olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Böylelikle ne olmuş oldu? Bir negatif, iki negatif, wave trend'e geleceğiz. Wave trend'de de gözlemledikten sonra artık videoyu büyük ihtimalle evet üç coin olmuş oluyor. Sonlandıracağız. Ee, aynı şekilde wave trend'de de hala hazırda ayı sezonunda olduğumuzdan ötürü normalde kırk elli arasını aldığım bandı eksi altmış eksi elli arasını aldım. Ve bu bandın içerisinde şu tarz bir hareket bekliyorum. Bandın dibine yapışıp gitme ya da bu bandın içerisinde bu şekilde hareket etme, yataya bağlama tarzında hareketler bekliyorum. Bu hareket oluştuğunda artık coin yavaş yavaş trendinin gerçekten dip bölgelerde olduğunu ve dönüş hareketi için fazlasıyla hazırlıklı olduğunu belirtiyor. Bakın üç parçalı alım girdim. Henüz alımların sadece bir tanesi gerçekleşti ve diğer alımların buradan yaklaşık yüzde elliden fazla, yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi bir zarara uğraması lazım ki coin'in bu seviyelerden. Artık böyle bir benim üç emrim birden gerçekleşsin. Zaten üç indikatör de bunun için negatif yönlü puanlama vermiş durumda. Yani veriler tamamen düşüşte biraz daha toplayabileceğimizi gösteriyor. Eğer Acala Biraz daha düşerse, böyle sıfır virgül sıfır üç U S D T seviyelerine düşerse o zaman benim üç alımım da rahatlıkla gerçekleşmiş olacaktır. Bu arada Polkadot harici diğer iki coin gerçekten çok güzel benim hareketler bekleyebileceğim, e, iki coin'dir. Astar ve Acala. Projesine inandığım, güvendiğim, verilerine güvendiğim coinlerden ikisidir. yüz X serisi videosunda da mutlaka izlemenizi, projeye neye yatırım yaptığınızı bilmenizi özellikle isterim. Videoyu zaten çok fazla uzatmayacağız. Saat gecenin dördü oldu. Ne yaparsak yapalım. Günde artık bir video kesin geliyor. üç coin teknik analizi kesin geliyor. Ve bunlar genellikle majör coinler oluyor. Ya da en azından grafiğini artık tekrardan böyle güncelleyebileceğimiz, önceden teknik analizini yaptığımız coinler oluyor. Videoyu da daha fazla uzatmadan on ayın sonunda vermiş olduğum sözleri tutmak için, en başta kendime vermiş olduğum sözü tutmak için teknik analiz videolarını güncelliyorum. Kanala abone değilseniz kesinlikle kabone, kanala abone olun. En azından dürüst bir insanla, e, tanışmış olursunuz. Bana ulaşabileceğiniz linkleri videonun açıklamalar kısmında bırakırım. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.